Elbistan ilçesinde Ceyhan Nehri'ne düşerek kaybolan 20 yaşındaki Murat Bolat'ın cesedi 6 gün sonra bulundu. Edinilen bilgilere göre Ceyhan Nehri'nin Battal Gazi Mahallesi'nden geçen bölümünde 20 yaşındaki Murat Bolat 6 gün önce arkadaşlarıyla birlikte köprü altında uyuşturucu madde kullanırken iddiaya göre rahatsızlandı. Bolat'ın durumundan korkan arkadaşlar olay yerinden ayrıldı. Bolat'ın kaybolduğunu gören arkadaşları suya düştüğünü düşünerek ailesine haber verdi. Ailenin ihbarı üzerine olay yerine gelen polis, 112 acil servis ekibi, itfaiye ve AFAD personeliyle Adana Emniyet Müdürlüğü Sualtı Arama ekibinde görevli 4 polis arama başlattı. Dalgıçlar suya düşen genci 200 metre ileride buldu. Sudan çıkartılan gencin cesedi Elbistan Devlet Hastanesi morgunda yapılan sağlık incelemesinin ardından Malatya Adli Tıp Kurumu'na sevk edildi.